Arkadaşlar yaklaşık 12-13 metrekarelik bir teras. Dubleks, son kat dubleks katın üstü. Zemin altı ses yapıyor. Stopor veya benzeri bir boşluk var. Esnek bir altyapı var. Duvarlarda açma oluşmuş. Şuradan başlayarak tuğla duvar açmış, köşeler açmış. İç tarafta bir sorun var. Duvarlar kabarma yapmış. Onun nereden geldiğini keşfe çıktığımızda derzlerde problem var. Süzgeç çok kötü durumda. Görüyorsunuz süzgecin iç hızdan imdat diyor. Buradan kaçtığını gösteriyor suyun içeriye. Buradan giren su muhtemelen buradan içeri giriyor. Burada çatı pimaşı indirilmiş. Pimaşın indirildiği noktanın altı içi boş bırakılmış. Buradan da su muhtemelen yağmur suyu içeri sirayet ediyor. Duvarlar mantolama var. Dış çapa boyası yok. Suyun buradan girdiği aşikar. Sizden burası da çamurlanmış, ufalanmış. Şöyle oynuyor. Buradan girdi belli. Bazı noktalarda problem gene var. Altlar açık. Bu süpürgelik dediğimiz kıyılar tamir olunmalı. Üstlerde açma var. Duvar buradan da çatlamış. Arkadaşlar merdiven altına her zaman dikkat edin diyorum. Merdiven altı kapalı olmalı. Aynı şekilde şurası açmış. Suyun girdiği belli başlı noktalar. Eklem yerleri önemlidir. Bunların tamiri yapılıp ondan sonra arkadaşlar su yalıtım uygulamasına başlanmalı. Önce derz tamiri, poliüretan mastik uygulaması gerekli yerlere yapılmalı arkadaşlar. Çalışmaya başlayalım bakalım. Tabii ki
Ve çalıştığını her yerde.
poliüretan mastik arkadaşlar. Zeminimizi sağlamlaştırdık. Süzgecimizi oturtturduk.
Burayı sağlama aldık. Arkadaşlar gerekli gördüğüm yerlerde derz tamirlerini yaptım. Bozuk olan noktalarda. Kıyılarda çatlaklar vardı. Çatlakları aynı şekilde beyaz çimento ve derz dolgusu karışımına göstermede katılmış karışımla doldurdum. Aynı şekilde şurada da bir koca çatlak var, onu dolduralım. Arkadaşlar videolarda genelde yorumlar yazarak söylüyorsunuz da bana Özgür Usta şu yalıtım malzemesi sorunumuzu çözer mi? Ben de diyorum altyapı hazırlamadan süreceğiniz hiçbir yalıtım malzemesi sorununuzu çözmez. Önce arkadaşlar suyun gireceği her noktayı kapatmalıyız. Su yalıtım malzemesi için süsü arkadaşlar. Ön hazırlık yapmadan yapacağımız hiçbir yalıtım malzemesi amacına ulaşmayacaktır. Çatlaklar kapatılmalı, sonra üzerine su yalıtım yapılmalı. Süpürgelerin üstündeki çatlaklar kapatılmalı. Çatlaklar onarılmalı arkadaşlar. Sonra sağlıklı su yalıtımından bahsedilebilir. Süpürgeliklerin altı açıksa arkadaşlar buradan su aşağı iner. Bunlar tamir olmalı. Arkadaşlar dış bahçeden, balkondan içeriye giren suyun verdiği zarar. Duvarı dıştan suyu çekmiş. Mantolama olduğu için suyu olduğu gibi içeri aktarmış. Muhtemelen Beams bu. Beams tuğla pirket şeklinde. Tuz kusması şeklinde arkadaşlar. Duvarda kabarcıklar oluşmuş. Saten ve sıvı alçısı en son katta saten boya olan yüzeyi kabartmış. Bu şekilde su tahliye olmaya çalışmış ve olmuş. Ama duvara da büyük tahribat vermiş. Bu duvar kazanılacak. Tekrar sıvanacak. Önce kaba alçıyla duvar dolacak. Sonra üzeri son kat saten alçıyla sıvanıp zımpara yapılıp boyaya hazırlanacak, getirilecek. Bu sürelerde arkadaşlar önce su yalıtım uygulamasının bitirilmesi gerekiyor. Sonra tamir işleminin iç cephede yapılması gerekiyor. Su arkadaşlar her zaman yükselir, yükselir, yükselir. En son çıktığı noktada patlatarak çıkar. Suyun özelliği budur. Alta verdiği zarar az, yukarıya verdiği zarar çoktur.
Arkadaşlar kazıdığımız noktaya sıvı alçısı uygulaması yaptım. İçine biraz saten alçı koyarak iyice temizlediğim noktayı sıvı alçısıyla arkadaşlar tesviye getirdim. Bunun kurumasına mütakip yüzey komple saten alçıyla duvarın kendi dokusuna uygun şekilde saten alçı çekilecek. Üzerine zımpara çekilip boya öncesinde hazır hale getirilecek. Boya olduğunda arkadaşlar dışarıdan da su gelmediğinde duvar bir de artık tertemiz, kupkuru, kabarmaz hale gelir. Burası tam dışarıdan süzgecin olduğu noktaya denk geliyor. Buradan bir hayli su almış. Köşedeki köşe bentler dahi çürümüş. Arkadaşlar derz tamirini yaptıktan sonra binanın sıkıntılı bölgelerine süpürgeliklerin şu alt kısımları çokça açma yapar, esnektir. Oraları arkadaşlar şu şekilde PU yazın. Profesyonel PU, poliüretan mastik. Pek çok markası var. Akfix, Dyson ve benzeri arkadaşlar markalar var. Poliüretan. Şu yazıyı görmeniz yeterli. Bunun farklı renkleri var. Beyazı, grisi, krem rengi, siyah rengi arkadaşlar farklı renkleri var. Ben burada doğal dokuya uygun. Burada poliüretan mastikle zemini biraz daha kuvvetlendireceğim kıyıları. Sorun kıyı iyice arkadaşlar. Daha su yalıtım uygulamasına geçmedik. Onun öncesinde iyice dediğim gibi kıyıyı, köşeyi, suyun gireceği her noktayı kapatıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yalıtım öncesinde zemin temizliğini yaptık. Paspasımızı yaptık. Zemin şu an uygulamaya hazır. Su yalıtımımıza başlayabiliriz.
Arkadaşlar kuruduğunda renksiz, rengin bozulmadığı, kaplamanın bozulmadığı bir yüzey elde edilmiş olacak. En büyük avantajı da o. Derzlerimizin arasında işlemesi lazım malzemenin.
Sevgili arkadaşlar, son kat uygulamamız yapıyoruz. Birinci kat uygulamamızın üzerinden yaklaşık 6 saat geçti. Son kat uygulamamızda, ikinci kat uygulamamızda daha doğrusu çalışmamızı sonlandırıyoruz. Zeminde kabarmayacak. Zeminin içinde emprenye olacak arkadaşlar, tabak oluşturduk. BS505 Shield'ın güzel tarafı nanoteknolojik bir malzeme, su itici, kuruduğunda eksiz, zemine de kabarmayacak, sararma yapmayacak. Zeminin içine işleyen bir tabaka oluşturması güzel. Derzlerde işleyerek, burada önemli olan derzlere işlemesi, bir su itici katman oluşturması. Güzel. Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar, yan duvarları da sürdüm. Üzerine bu malzemenin silikonlu dış cephe boyası da sürerek uygulayabilirsiniz. Buralarda bu duvarlara silikon dış cephe boyası da vurulacak. En azından çatlaklarda kapanmış, görüntü güzelleşmiş olacak. Zeminin su yalıtım sorununu çözmüş olduk. Uygulama aparatımız arkadaşlar saten rulo ile uyguladım ben. Bir fırça yardımıyla da sürülebilir ama saten rulo veyahut da epoksi rulo uygulamalar için güzel bir alet. Zeminde kabartı oluşturmuyor en azından. Arkadaşlar 5 kilo malzeme 15 metrekare alana bol bol yetiyor. 20-25 metrekare alanda yapar. Sarfiyat anlamında güzel uygulanacak, sarfiyatlı giden malzeme. Çok fazla gitmiyor. Yaklaşık 1 kilo malzeme 4-5 metre yapıyor. 5 kiloyla 20-25 metre kadar yeri yapabilirsiniz. Rahat rahat.